Bundan on gün öncesine kabilelerin son bulduğunu düşünüyordum. Ama yeni yaptığımız araştırmalar bunun tam tersini kanıtladı. Ekibimiz yeni bir kabile buldu. Haberlere, gazetelere, dergilere kapak oldu.
Peru'da dünyanın geri kalanından yaşayan bir kabilenin fotoğrafları yayınlandı.
Ve biz de gidip yakından inceledik.
Kabilenin yaşam alanını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduğuna dikkat çekiliyor.
Bu fotoğraflar Peru'nun Amazon havzasında yaşayan yerli Maşo Piro kabilesinden bir aileye ait. Kabileyi diğer yerlilerden farklı kılan bugüne kadar dış dünyayla hiçbir iletişimlerinin olmaması. İngiliz Survival International grubunun yayınladığı kayıtlar, dünyadan kopuk yaşayan bir yerli kabilesinin bugüne kadar çekilmiş en ayrıntılı görüntüleri olarak nitelendiriliyor. Görüntüler kabilenin yaşadığı sanılan Manu Ulusal Parkı'na yakın bir bölgede kaydedildi.
Son llamados Mashco Piro.
Aslında daha iyi grup tanıyorum. Daha iyi bir yakından çekim yapan grup var. Ee, biz yalandan fasafiso haber yapıyoruz.
Ancak yerlilerin son zamanlardaki hareketliliği ve bu kadar ulaşılabilir yerde bulunmalarının normal olmadığına dikkat çekiliyor. Uzmanlara göre bölgedeki yasa dışı ağaç kesimi ve petrol taşıyan uçakların alçaktan uçması kabileyi yerinden etmiş olabilir. En endişe verici nokta ise dış dünyadan uzak yaşayan yerlilerin grip ve ishal gibi yaygın hastalıklara karşı bağışıklık sahibi olmaması. Bu nedenle basit hastalıkların bile Maşo Piro kabilesi için ölümcül olabileceğine dikkat çekiliyor.
Şu anda Neyto'ların evine doğru giriyoruz. Kapıda beklemekteyiz. İçimizde bir heyecan ve kapı açıldı.
Neyto'nun evini göreceğiz artık.
Ve kapı açıldı.
Evet, bu ortamlar sisli. Türk televizyonlarında ilk defa biz gördük. Çok zordu.
Çok saldırılar altında.
Şu anda
Ters ışık var ama olsun.
ters ışık var ama olsun. Tornavida.
Evet. Evet.
Sen varsan.
Yemeklerimiz geldi.
Ne yapayım ya?
Yok mu? Bu mu?
Evet.
Evet, yerli yemekler yiyoruz şu an. Oh. Oh.
Çay var mı?
Tamam.
Şu an yerli bir kabileyle, reisiyle buradayız. Evet. Hadi hadi hadi.
Yeniden başladım.
Dilimizi bilmiyor galiba.
Yiyemezsiniz.
Yerel içecekler.
Çalışıyor mu? Tamam, kapatıyorum.
Survivor. Bazı sesler, bazı sesler duyduk. Burada yaşamak çok zor.
Aşırı. Acaba ölecek miyiz?
Oğlum o zaman tamam. Bunlar şüpheli mi?
Hemen burayı terk etmeliyiz. Bizi bakmayacaklar. Kaçıyoruz.
Dur, kapıyı açıyorum. Bomba atıyorum.